TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalında bugün sizlere halıdaki kakao lekesi ile ilgili pratik bir bilgi paylaşımı yapacağız. Biz bunu temizleyebilmek için bulaşık makinesi parlatıcısı ve yoğun kıvamlı çamaşır suyu olan Domestos'u tercih ediyoruz. Bunları birbiriyle karıştıracağız ve diş fırçası yardımıyla halımızı temizleyeceğiz. Yalnız halıyı temizlemeye bu aşamaya geçmeden önce halının kenarında ağartıcı özelliğini test etmek için çok hafif bir şekilde deneyin. Yani halınızın rengini ağartıp ağartmadığını test etmiş olursunuz. Ona göre direkt lekeye uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, işleme başlayabiliriz. Bir miktar parlatıcı kullanacağız. Bir miktar çamaşır suyu, yoğun kıvamlı olandan. Buna özellikle dikkat edin. Çok su gibi olan çamaşır sularından değil. Ve bir miktar su ile bu çözeltiyi biraz seyrelteceğiz. Şimdi diş fırçası yardımıyla bunu karıştırıp direkt lekeye uygulayabiliriz. Biz bu halıda daha önceki lekeleri de bu yöntemle çıkarttığımız için bu halıda ağartıcı etkisi olmadığını biz test ettik. O yüzden direkt işleme başladık. Siz halınızın görünmeyen bir kenarında ağartıcı özelliğini test edin, ona göre yapın. Bakın gördüğünüz gibi başladığımız yerlerde renk değişikliği direkt başladı. Leke orada kayboldu. Bu halıdaki kakaolu süt lekesini biz 4 gündür bekletiyoruz bu video için. Yani 4 günlük beklemiş bir kakaolu süt lekesi. Bakın gördüğünüz üzere yine parlatıcı, çamaşır suyu ve su karıştırdık sadece. Bir diş fırçası yardımıyla böyle fırçalaya fırçalaya yani yaklaşık bir dakika 2 dakika içerisinde lekeyi tamamen temizleyebiliyorsunuz. Bu leke buraya ilk oluştuğunda biz sadece bir peçete yardımıyla oradaki o kakaolu sütün fazlalığını bir emmesini sağladık. Peçetenin biraz bir fazlalığını aldık, halıdaki yoğunluğunu. Başka hiçbir işlem uygulamadık. 4 gündür beklettiğimiz bir leke. Bakın yani birkaç dakika, yani bir dakika sürmedi şu an bu işleme başlayalı ve bir dakika içerisinde lekenin yarısını bitirdik.
Şimdi biz çamaşır suyu da kullandığımız için arkadaşlar üzerine bir peçeteyle emdirin. Çünkü ya da bir havlu koyun oraya kuruyana kadar. Olur ya çoraplarınızı falan ağartmasın. Bu şekilde kuruyana kadar orayı bir muhafaza etmeye çalışın. Diğer kıyafetlerinizi daha sağlıklı kullanabilmek adına.